Merhabalar, bugün size Çubuk Barajı'nı gezdirmek istiyorum. Eskiden buraya çok pikniğe gelirdik. Bir ara kapandı ve şimdi tekrar açıldı. Barajı boşaltmışlar. Şöyle göstermek istiyorum size. Burası eskiden suyla doluydu. Gelirdik, piknik yapardık. Anılarımızı tazelemiş olduk. Bakın şöyle köprüyü göstereyim. Ama son haliyle de çok güzel olmuş. Eğer yolunuz buraya düşerse gerçekten çok güzel olmuş. Tam piknik yapılıp çocuklarınızla gezebileceğiniz bir yer. Tertemiz havası var, mis gibi.
Neyse.
Ankara keçilerinin görüyorsunuz maketlerini yapmışlar. Çok hoşumuza gitti. Herkes çocuklarını almış havada bugün çok güzel yürüyüş yapıyorlar. Bu ağaçlar o kadar yaşlı ki senelerin ağaçları hala yemyeşil. Geçen hafta geldiğimizde yerde hiç yaprak yoktu. Şimdi bakar mısınız? Sonbaharın gelmesiyle bütün yapraklar bu şekilde yerlerde. Her şeyin bir güzelliği var. Bunun da ayrı bir güzelliği var.
Dağ kekiği ekmişler, bakar mısınız? O kadar güzel kokuyor ki. Yol boyunca kekik kokuları, mis gibi kokularla yürüyüş yapıyoruz. Bunu da çok beğendik. Herkes resim çektiriyor etrafında.
Babaanne şurada benim fotomu çekiyor.
Hadi çek kızım. Al.
Yürüyüş yolu yapmışlar bakın. Çok güzel. Bana kiremit kırığı gibi geldi ama böyle renkli taşlar var yol boyunca. Bu şekilde yapmışlar.
Hadi gelin. Hadi. Hadi.
Bunu da çok beğendik.
Hop. Sen çıkar mısın? Tamam. Gel bakalım. Şimdi de sende sıra. Hoppa.
Gelirseniz eminim çok beğeneceksiniz. Size böyle tanıtmak istedim barajı. Çubuk Barajı 1 burası. Herkes artık bu virüsten o kadar çok bunalmış ki yürüyüşe gelmişler. Bakın arabalar dolu. Bu kaydırak da çok tatlı olmuş. Çok güzel ağaçta. Tuana el sallar mısın? Tuana'yı tanıdınız sanırım, pankek yapan.
Şuranın güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel düşünmüşler ki. Çok değişik. Bu şekilde çobanı da yapmışlar. Ankara keçisini canlandırmışlar.